Selamlar dostlar, ben Uğur Arı. Bugün twelve Minutes'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok kaldığımız yerden diyemem çünkü on iki dakikanın hemen başından devam edeceğiz haliyle. Heh, öncelikle şu bıçağımızı bir alalım.
Honey?
Şöyle bir başlayalım. Şimdi
What's up?
tamam. Böyle başlamazsam olmazdı. Neyse tamam bir tanem. Sen orada öyle dur, ben siktir olup giderim. Merak etme.
What, uh, what, the,
Tamam. Saatin nerede olduğunu bence adama belki söyler. O yüzden bir biz biz saklanalım şurada. Hiç bizim eve geldiğimizi bilmesin. Belki bizi kiminle aldattığını görürüz.
we wait.
Tamam, bizi aldatmıyormuş. En azından bunu öğrenmiş olduk. Çünkü bak ben gelmediğimi düşündüğü için ön kapıdan çıkaracak camdan yerine. Ama olmadı. Heh, şimdi geldik. Heh.
I'm with the police. Turn around, please.
What? Me?
Yes, you. Hands behind your back. Let's go. Hold still.
Okey.
Hey! Oh my! Oh my! I, I don't know what you... This is a mistake.
Şimdi buradan izleyeceğiz.
Uh-huh.
I, I don't...
Karımızı nasıl öldürüyor.
You, you must be... Look. I, I, I don't know. You don't have to handcuff me. We, we can talk about this.
We will.
I,
Tamam. Şimdi karıcığımız bakalım söyleyecek mi?
I am not who you're looking for. This,
Saat nerede?
Anyone else?
it's a mistake.
Come on out.
Please, please don't hurt me.
İnşallah dolaba bakmaz. İnşallah dolaba bakmaz.
Anyone else here?
My husband, he's at work. He'll be here any second.
Sağ ol beni sattığın için ya.
Just this thing.
Kadın direkt sattı beni ya.
Eight years ago, your father, a gun?
Father, I...
Ring any bells?
Why are you asking? Father,
Oh, come on, skip this part.
please, I swear. Oh!
You're gonna give me his watch. Only question is how much you make me hurt you before you do.
Peki.
I, I don't know about any watch.
Be honest with yourself.
<laughs> Çok psikopatça bir şey şu.
You knew this would happen. There's no cavalry coming. Nobody's gonna save you.
It's, it's in the vent in the bathroom, under the medicine cabinet.
Aha.
Good girl.
Bak dedim ben kesin havalandırmadadır diye ama banyodakindeymiş.
It's there. I gave you what you wanted, and I won't tell anyone, I swear.
Ben şeydekinde zannettim. Yatak odasındakinde sandım.
You find it?
I did.
Okay, now will you let me go? <coughs> What are you?
Easy now. Deep breath in.
No. No!
Az siktir.
Ya niye öldürdün? Saati aldın zaten. Saati almışken niye öldürdün? Gitti herhalde adam, artık çıkabilir miyiz?
Oh, oh, <laughs> oh God. That was horrible. It's, I'm sorry. I should have done something, but it's gonna restart soon. Um, I'm gonna see you soon. I'm gonna see you real soon.
Aha kitap. Hadi kitabı okuyalım.
It is only by forgetting that we ever really drop the thread of time and approach the experiences of living in the present moment.
Peki. Dolapta tatlımız vardı. Dolaptaki tatlımızı yiyelim önce bir. Bir tanem sen de ister misin? <laughs> Tamam, tamam. Oyun böyle bitiyor mu merak ettim. Uyusam mesela ben.
No, not now.
Heh, tamam. Aha!
Ah!
Bir dakika.
Fucking hell, that hurt.
Elektrik çarpması olunca ölüyoruz. Değil mi? Şimdi bir dakika. Nasıl? Bunu bir test etmek istiyorum ben. Bırak bir test edeceğim.
I didn't hear you come in. Best night ever. Let me know.
Yeah, I will.
Oh my God.
Aha.
Whoa, hey. Are you okay?
Aha. Ne oldu? Bir daha basalım.
Oh, wonder.
Bozuldu.
I was...
One eternity later.
Ecza dolabı. Aha. Aha. Havalandırma. Buradan saati alsam ben.
So this was her father's watch.
Tamam, saat bende. Tatlı yemeğe hazırım.
I am ready for your dessert.
Tamam.
You saw it? Well, give me one second, then prepare to have your mind blown. You went through my drawer?
Ne?
You know I hate it when you go through my stuff. Ruined a nice surprise, too. You know what? I think I've lost my appetite.
Peki. Neyse bir dolapta bekleyelim bakalım ne olacak. Çok ilginç şeyler deniyorum da. Umarım mantıklı bir şey deniyorumdur.
Police, open up.
I'll get it.
<laughs> Hiçbir şeyden haberi yok şu an.
Please, listen.
I know where the watch is.
This is more complicated than you think.
What?
Heh. Güzel.
I, I have it here with me.
Please, just go. I, I won't tell anyone.
Just take it and leave us alone.
Heh. Bakalım ne olacak şimdi.
Thank you for understanding why it needs to be this way.
Heh. Saati aldın şimdi siktir git.
No!
Saati aldın halde niye öldürüyorsun?
Please don't.
Ugh.
Tamam. Bu yöntem işe yaramıyormuş.
All right, it's getting easier.
Farklı bir yöntem deneyelim. Ee, aynı günü yaşıyorum.
Look, but
Uh-huh.
Gün tekrarlandığını kanıtlayacağım.
I'll prove it.
Yeah, great. Let's see it. Wow me.
In a few seconds, we're gonna hear thunder.
Mm, the forecast is clear.
Yeah, I know. Wait and see.
Ha bak birazdan şimşek çakacak.
İşte bu.
Oh, thunder. Wow. That was spooky.
Aynen.
How did you do that?
You see? I'm in a time loop. You believe me now?
I mean, it was definitely something. I, I'm gonna need a little.
Şimdi şeyi göstereceğim. Çekmecedeki hediyeyi. Bu kez bana inanacak. Tamam. Bu kez inanıyor.
This present. Look, look, it's clearly unopened. But I know there were baby clothes inside.
I just bought them today. How could you know?
I told you that I'm in a time loop.
Güzel.
Believe me now?
Oh, yeah. I mean, I, I, I think I do, yeah. I need to sit down.
Bir konuşalım mı?
And
What does he want?
yeah, that cop. He's...
What? My dad died. That. Uh,
Trust me.
Tamam, dur kapıyı açma.
okay.
Geçmişini sorgula.
I know about the pocket watch. It's in... Look, I know something.
Evet.
I need you to tell me what really...
My dad wasn't always the man he...
Ee,
After I was born, my mom was really focused on me, and I guess my dad felt...
tamam, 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 tamam. Doğduktan sonra öyle böyle. Ee, tamam.
Uh, he started sleeping with my nanny. It was the start of my mom's spiral. Nothing was the same. I blamed him. I mean, it was sort of his fault. And I poked at him a lot. We felt nobody can hurt you like the ones you love.
Tamam, tamam, tamam. Hadi tamam.
Oh.
Geldi adam.
Hey, I... I know that...
Yeah. He had caught me trying to sneak out. I just poked at him.
Door.
Jesus Christ.
Anyway, I saw red. I, I, I grabbed one and I shot him.
I have a warrant. Open up.
Aha.
And I just ran.
Open the door now or
Made it here on New Year's Eve. That Polaroid on the fridge was actually taken an hour after I got here.
you asked for it.
I was gonna turn myself in, but it was a new year. A few weeks later, you showed up and... And things were almost good. All ended today.
I'm with the police.
Bayağı şey öğrendik.
Turn around, please.
Ya bir şu fotoğrafa bakar mısın?
Just look at it.
Look, I... I, I don't know.
I warned you.
Alt tarafı fotoğraf dedim ya. Fotoğraftan niye fotoğraf dedim diye beni niye öldürüyorsun? William Dafoe dayıcım. Evet, aslında bayağı şey öğrendiğimiz bir bölüm oldu. Bence bölümü burada bitirebiliriz. Oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Kayıtta da şey yapacağım. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bu bölüm bu kadar. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Görüşürüz. Bay bay.